Gençler merhaba. Üçgende eşlik benzerlikte artık sona yaklaşıyoruz. Test on bir ile devam ediyoruz. Toplamda sekiz tane yeni nesil soruyu beraber çözeceğiz. Ve sonra bitmiş bak, dört burada dört burada, hiçbir şey değil. Vakit kaybetmeden benzerliği bitirelim. D E'nin B C'ye paralel olduğu soru hazırsan karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci soruyla başlayalım. D E diyor B C'ye paralel. Hocam şuradaki paralelliği bir şekilde kullandır bize. Kullanalım bakalım. Öncelikle geldim buraya K dedim. Buraya da K birim kadar dedim. E hocam buradan ne yapacağız? Ben şunu düşündüm. E burada dendene denden varsa gelip şuradan bir uzatsam. Ne yaptım? A B'yi pardon A C'yi paralel attım. A C'ye paralel atarsan kelebek bağlantısı gereği burayı ne bulurum? üç bulurum. A ne çıktı? Hocam burası üçgen, burası beş. Dolayısıyla ben buraya kadar üç K dersem tamamı üçün beşi oranı olması için buraya ne kadar kalır? iki K kalır. Bak fark ettin değil mi? üçün beşi oranı üçün beşi oranı yaptım. Şimdi buradan Thales uygulayalım. iki K kimi görmüş? sekizi görmüş. iki K'nın sekiz oranı eşittir dedim. Burada kim var? üç K. üç K'nın X'e oranı dedim. K'lar gittiğinde iki x'in cevabı yirmi dört. X'in cevabı tertemiz on iki geldi. Birinci soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruyla devam ediyoruz. Kat yüksekliği iki buçuk metre olan bir binanın üçüncü katında A noktasında bulunan Kübra elindeki lazer ışığını dokuz metre uzunluğunda bir direğin tepesine tuttuğunda lazer ışığı karşıdaki binanın yine kat yüksekliği iki buçuk metre dört katına ulaşıyor diyor. Tamam tamam tamam. Şimdi dolayısıyla şurası üçüncü katsa şurası bir galiba, iki, şurası da üç gibi duruyor. Aynı mantıktan bak şurası bir, şurası iki, şurası üç ve şurası da dört mantığından gidiyoruz galiba. Beyza'nın tuttuğu lazer ışığı karşıdaki binanın kaçıncı katına ulaşır diyor. Yani soruda diyor ki bir tane kelebek var güzel kardeşim, o kelebeği yap. Bunu yeni nesil soruyla efsane bir şekilde sormak istemişler. Rastgele bir yere gelsin, hiç önemli değil nereye geldi. Şuraya yaklaşalım, bir tane T noktası diyelim, sonra bulacağız onu zaten. Bak üçüncü katta altıncı katında dört, beş ve altı var. Yani ne kadarlık santim var? Hocam yedi buçuk santim var. Şurası ne kadar? Hocam yedi buçuk kadar. Buradaki olayı bulabilmek için neyi bulmam lazım? Bunlar arasındaki bağlantıyı bulmam lazım. Yani bir nevi kelebek yapabilmek için dedim. O zaman burası yedi buçuk kadarken burası kaç kadar? İstersen son, şunu sonra da çizebiliriz ya da şimdi çizelim, fark etmez. Bak şu fosforla göstermeye çalışayım, ben tarif edeceğimi düşünüyorum. Burası ne kadar? Hocam iki buçuktan on birim kadar gelecek burası. Tamam. Hatta şu yedi buçuğu da güzel yazalım. Şurası ne kadardı? yedi buçuktu. Yamuğa dikkat et. yedi buçuk var, dokuz var, on var. Buradan buraya bir buçuk birim arttı. Buradan da buraya bir arttı. Dolayısıyla yamuk gereği sen buraya bir buçuk K'ya K birim diyebiliyordun değil mi? Hocam nasıl diyorduk ya dersen gel bir ispat yapalım. Şimdi şöyle bir yamuk yaptım, tamam mı? Şu bunlar birbirlerine paralel olsun. Ortadan da bir tane nokta geçtim. Uğraşmayalım diye hadi uğraşalım. yedi buçuk dedim, dokuz dedim, on birim kadar dedim. Geldim bak senle şunu çekiyorum. Çektikten sonra burası yedi buçuksa burası bir buçuk, burası da iki buçuk geliyor. Farkında mısın? bir buçuğa iki buçukluk bir benzerlik var. Yani on beş bölü yirmi beş, beşe böldüğümde üç bölü beş geldi. O zaman burası üç K kadarsa burası ne kadar geliyor? iki K. Ben de zaten bir buçuk K'ya K demiştim.
Tabi ispatlamadan içim rahat etmedi. Dolayısıyla şuraya üç K, buraya da iki K mı gönül rahatlığıyla dedim. E ben biliyorum ki keza şuradan gördüm. Bak buraya üç K, buraya iki K demiştim. Gördüğün gibi buradaki orantıyla buradaki orantı yamukta benzer olmalı. Yani sen buraya üç A kadar diyorsan burası iki A birim kadar olması gerekiyor. Değil mi? Hocam nereden çıktı o? E gel çek bunu. Burası üç K'ya iki K dersen keza ben zaten bunu burada ispatlamıştım. Ama tekrardan buradan ispatlamış olursun. Yani neden üç A'ya iki A olduğunu hiçbir şey ezberlemeyin. Her şeyi mantıktan çıkartmaya çalışın. Hocam üç A'ya kadar yedi buçuk geldiyse, üç A'ya yedi buçuk geldiyse iki A'ya ne kadar gelir? Kelebek benzerliği yapıyorum. üçün yedi buçuğa oranı, hatta şöyle yapalım. üçün diyelim yedi buçuğa oranı, ikinin diyelim x'e oranı. yedi buçukla ikiyi çarptım. on beş, on beşin cevabı üç x, x'in cevabı ne geldi? beş geldi. Tamam. Şimdi hocam şuranın beş birim olduğunu keşfettim ben. Buranın beş birim olduğunu keşfettiysem tamamı on birimdi. Dolayısıyla buraya ne kadar kaldı? beş birim. E her iki buçuk bir kat yapıyorsa beş birim kaç kat yapar hocam? İkinci kat yapar. Bursa'yı işaretledik. Bayağı da uzun sürmüş çözmemiz. Ama bir ufak da ispatını yanında verdik. İkinci soru bizim için böyleydi. Geçiyorum üçüncü soruya. Üçüncü soruda çok şık bir soru bizleri bekliyor. A C B'nin otuz derece olduğunu vermiş. Hocam otuz altmış doksan üçgeni. otuz altmış doksan üçgeninde benim aklıma şu gelir. Buraya K kadar dersem burası iki K. Neden? otuz K gördüğümde doksan iki K'ydı değil mi? E hocam sonra ne yapacağız? Bak sonra biraz cebirle aran iyi olacak. Fena olmayacak yani. Sayılardan bir şey yakalayacağım. İzle şimdi. Şuradaki üçgene odaklan. Bir de şuradaki üçgene bir odaklan. Gel beraber odaklanalım. Hocam ne var? bir, iki K. Bak şimdi. bir, iki K. Hatta gel dışarı yazalım. bir, iki K. Hemen şuradaki üçgene de bir odaklanmanı istiyorum. Kim var burada? Hocam iki, dört, iki K. Hmm, bunun iki katı. Bunun iki katı. Bunun iki katı. Kim var burada? K, K, K. Kenar, kenar, kenar var. Dolayısıyla bir tane benzerlik kurduk. bir ile ikiyi gören açılara bak ne yaptım? Küçükte biri gördü, burada da biri gördü. Buralara alfa dedim. Burayı gören açılara beta diyelim. iki beta'yı gördü, burası beta'yı gördü. Sonra bir şey yapabilir miyim? E tabi K'ların gördükleri de eşit olacaklar. Dolayısıyla şunlara da dendene denden enteresan çizgilerimizi koyalım. Şimdi ben bunları bulabilirsem soru bitecek. Hocam doksan vardı, otuz var. Dolayısıyla şurası altmıştı. Alfa ile beta'nın toplamı altmış sa bak burada da alfa var, burada da beta var. Dolayısıyla burası da altmış yapacak. E hocam bu ikili altmış yapıyorsa şu gördüğüm yere yüz yirmi kalacak. E aynı mantıktan, aynı mantıktan burası da ne kadar olacak hocam? yüz yirmi olacak. E tam açı üç yüz altmış derece değil miydi? yüz yirmisi burada, yüz yirmisi burada, iki yüz kırkı burada. Geriye neyi kaldı? yüz yirmisi kaldı. Üçüncü soru Bursa şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum dördüncü soruma. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Soru biraz büyük. Ha şöyle alalım.
Şekil birde zemine dik duran aynı uzunluktaki iki direk belli bir noktadan kırılmış ve zemine değen noktalar arası uzaklıklar eşit olacak biçimde şekil ikideki gibi dengede kalmıştır diyor. Tamam. Bu direklerin kesim noktasının zemin uzaklığı dört metre olduğuna göre direkler kaç metre yükseklikten kırılmıştır? Yani nereyi istiyor benden? Şurayı istiyor değil mi? Kırıldığı noktayı istiyor. Tamam, biz bunu buluruz. Hocam nasıl bulacağız? Şimdi soruyu çözerken şu bilgiyi bir ele alacağım büyük ihtimalle. Hocam neyi? Şimdi ben şuradaki bilgiyi alacağım. Aynı uzunluktaki iki direk belli bir noktadan kırılmış diyor. Aynı noktadan kırılmışlar bunlar galiba. Noktalar arasında uzaklık eşit olacak gibi şekil ikideki gibi dengede kalmıştır diyor. İki farklı yöntemden çözebilirim gibi gördüm şu an için ama bilmiyorum. Ben buraya A birim, buraya A birim, buraya da A birim kadar desem. İlk gördüğüm yöntem şunu uzatalım, tamam mı? Şunu uzatalım. Ne yaptım? Paralel çektim. Kime? Zemine. Ne diyor? Direk kalınlığı önemsizdir diyor. E burası üç A kadarsa burası ne kadar gelecek? üç A kadar gelecek. Bak çok güzel bir çözüm geldi. Gelip ben bunu buradan aldığım zaman burası dört birim miydi? Hocam soruda verdi dört metre olduğunu. E bunun yüksekliği dört birimse burası üç A olduğu için benzerlik veya kelebek gereği burası ne kadar olacak hocam? on iki olacak. Doğru mu? Nasıl yaptın hocam? dördün A'ya oranı dedim. Buraya on iki yerine x diyelim. X'in üç A'ya oranı, buradan da x gördüğün gibi on iki çıkıyor. Benden ne istiyor? Direkler kaç metre yükseklikten kırılmıştır diyor. Dolayısıyla buraya ne dedim? Cevabı on altı dedim. Ceyhan'ı işaretledikten hemen sonra ikinci çözümü bir görmeye çalışalım. Hocam diğer sorum ne? E bunlar eş noktalardan kırıldıysa bunlar birbirlerine eşit gelirler. Belli noktadan aynı yerden kırılmışlar bunlar. Dolayısıyla buradaki ikizkenar üçgen sayesinde ben doksan çeksem buraya A buraya A dediğimde burası iki A kadar olmaz mı? Hocam olur. E burası ne kadardı? dört birim kadardı. Farkındaysan birin tamamının oranı dördün nereye oranına eşit geldi? on altıya oranına eşit geldi. Dördüncü soruyu bu şekilde iki farklı çözüm üretmiş olalım. Geçiyorum artık beşinci soruma. Beşinci soruya geldik. Beşinci soru gibi soru tiplerini önceden işlemiştik. Bu tarz bir soruyu çözdük. Hocam nerede çözdük? Göstersene bize. Gel gösterelim. Şimdi diyor ki cetveller diyor uzunlukları eşit diyor. Yani bu cetvelle bu cetvel eşit diyor. Tamam. G bir ve G iki de bu üçgenlerin ağırlık merkezleri diyor. A C dört kök on. Bak şimdi senden şunu isteyeceğim. Ben buranın A birim kadar olduğunu söylersem burası ne kadar gelir hocam? üç A birim kadar gelir. Peki neden? Bunu ispatlamıştık, bir daha yapalım. Bak B'den G bire düştüğüm zaman, buraya düştüğüm zaman ne oluyor? Hocam şunlar birbirlerine eşit oluyorlar bir kere, muhteşem üçlü geliyor. Bu bir. İkincisi buraya iki K'lı K'ya bir oran geliyor. Bu bir ikincisi. Neden? Ağırlık merkezi özelliğinden. E, dolayısıyla birin üçü oranı birin üçü oranı yapabilmem için buraya geldim. A dedim. Burası da ne çıktı? üç A çıktı. E, dolayısıyla aynı mantığı buraya uyarladığımda burası B iken burası üç B geldi. Hocam cetvelin uzunluğunu A artı B bulduk. Dolayısıyla burası ne kadar? A artı B kadar. Şimdi dikkat et, büyükte bir tane Pisagor'um var. A artı B'm var. üç A artı üç B'm var. Burada dört kök onum var. Şimdi gençler eğer elimde doksan, burası üç, burası dokuz olduğu zaman ne yapmıyordum? Ben Pisagor'da çok öğrettim. seksen bir artı dokuz topluyordum bunları, doksan demiyordum. Hocam ne yapıyorduk?
Şunu yapıyordum. Burası üç çarpı bir diyordum. Burası üç çarpı üç diyordum. İkisinde de ortak olan üçü dışarı atıyordum. Geliyordum bu üçü dışarı atıyordum. Geriye kalanları ne yapıyordum? Kareleri alıp topluyordum. Yani üçün karesi dokuz, bir daha on diyordum. Şimdi burada da aynı şeyi yapacağız. Hocam ne alaka? Burada A artı B var. A artı B çarpı geldim bir yaptım. Burada ne var? üç A artı üç B var. O zaman A artı B çarpı üç dedim. A artı B'leri köşede bıraktığım zaman ne yapıyordum? A artı B çarpı kök içinde üçün karesi artı birin karesinden on. Nereye eşit gelmiş? dört kök ona. Geldim dört kök ona eşitledim. E kök onlar birbirlerini götürdüğü zaman A artı B'nin cevabı dört gelir ki cetvelin uzunluğu benden istenen cevaptı. beşinci soruyu bu şekilde kapatmış oldum. Geçiyorum altıncı soruma. altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Ne var? Katlama sorusu var. Bak katlama sorularında temel prensip neydi? Şekli eski haline geri getiriyoruz. Buradan sonra tüm düğümler açılıyor aslında. Burası neymiş? A noktasıymış. Geldim buraya A noktasını dedim. Hocam E C dokuz kadar, D E de üç kadar diyor. Tamam, buraya dokuz, buraya da üç dedim. A C'nin ne kadar olduğunu istiyor. Yani şurayı bulursan soru biter. Bak şimdi. Katlamadaki temel prensip. Açılar birbirlerine tam oturacaklar. Dolayısıyla şunlar birbirlerine eşitler. Ben eğer burayı bulabilirsem ve burayı bulabilirsem açıortay teoreminden soruyu bulurum. Çok şey bulmam lazım gibi ama çok fazla şey bulmadan biz burayı halledeceğiz. Gel bakalım. Şimdi ben buraya K birim kadar dersem kelebek gereği paralellik var çünkü. dokuza ne düşmesi lazım? Hocam üç K kadar düşmesi lazım. Doğru mu? Doğru. Ayrıyeten üçe dokuzluk bir orantım varsa ben buraya A birim kadar dersem burası da üç A kadar olması gerekiyor değil mi? Neden? Bunun bunun oranı bunun bunun oranına her zaman eşitti kelebekte. Şimdi üç A'ya üç düştüğüne göre burası ne kadar olacak ki ne kadar düşecek bunun peşindeyim. Hocam nasıl çözebiliriz? Bak şimdi ben buraya beta kadar dersem şurası ne kadar? Hocam beta kadar. Şimdi bir tane Z kuralı gereği burası ne kadar geldi? Hocam beta kadar geldi. Alfa dedik, alfa dedik. İzle şimdi. Alfa ile beta'nın toplamı neresi? Burası. İki iç bir dış. Burası alfa artı beta. E mükemmel bir ikizkenar üçgen elde ettim. Alfa artı beta on ikiyi gördüyse alfa artı beta'nın neyi görmesi gerekiyor? on ikiyi görmesi gerekiyor. Geldim buraya on iki mi dedim. E sen üç K'ya on iki dedin hocam. Dolayısıyla K'ya dört dedin. Geldim burayı sildim dört dedim. E bu nereden katlanmıştı? Hocam buradan katlanmıştı. Geldim buraya da dördümü dedim. E benden A C istemiyor muydu? A C istiyordu. dört üç daha yedi, yedi dokuz daha on altı benim cevabım oldu. Başka yerden ararken başka yerden soruyu bulmuş olduk. Yine de güzel bir çözüm oldu bence. Altıncı soru bizim için böyleydi. Geçiyorum yedinci soruma. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Burcu Hanım çocuğunu okula gönderdiğinde, gönderince K noktasındaki evinin penceresinden çocuğuna bakmaktadır. Yani çocuğu nerede? Şurada. Tamam. Çocuk küçük binanın önünden geçerken Burcu Hanım görüş alanından çıkmaktadır diyor. Hmm, tamam. Çocuğun boyu bir metre olduğuna göre çocuk A noktasından itibaren en az kaç metre ilerleyince tekrar annesinin görüş alanına girer diyor. Bak şimdi ben şuradan bir çizgimi çekeyim. Tamam. Çocuğun boyu da bir metre. Çocuk şurada bir yerde olduğunda bu iş bitmiş olur. Hocam burası bir metre. Tamam. K B'nin cevabı on altı diyor. Geldim buraya on altı mı dedim. Hocam burası da altı birim kadar oldu.
Şimdi ben bu yamukta bir özellik öğretmiştim, hatırlıyor musun? Kaç birim var? beş birim var. Dolayısıyla şurası beş K kadarsa burasının ne kadar olması gerekiyor? Binanın boyu önemsiz galiba. Önemli mi? Hadi ön-, hadi önemli olsun. Burası on K kadar olması gerekiyor. Bak birin altıya, altının on altıya değil mi? Hocam buradaki on beş K'nın sonucu nereye eşitti? otuz. K'nın sonucu da ne geldi? iki. Gençler bu arada ilk defa yedinci soruyu izlemek isteyenler vardı belki. Bunu öğrettiğimi görmemiştir. Bak ne yapıyorduk? Buradan çekiyorduk. Burası bir ise burası beş oluyordu. Burası bir ise burası on beş. Yani beş K'ya on K'yı buradan da ispatlayabilirsin. beşin on beş oranı diyebilirsin. Tamam mı? Tekrar bir göstereyim. İçim rahat etsin. Tamam. Şimdi adam bana demiş ki on K'nın cevabı otuz metre demiş. Dolayısıyla ben on K'ya otuz dersem K'nın cevabı ne gelecek? üç gelecek. E K'nın cevabı üç ise beş kere üçten benim bulmam gereken cevap da tertemiz bir on beş gelecek. Daha yeni on beş K eşitledik yanlışlıkla. Şu an ufak bir revize ettik. on K eşitledik. yedinci soru bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum artık sekizinci soruma. Test on birin de son sorusuna geldik. Yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Şekilde verilen sekiz santim uzunluğundaki mumdan çıkan ışık ışını dört santim uzunluğundaki C D çubuğunun duvarda oluşturduğu gölgenin boyu iki santimdir. Çok kötü okudum bu arada ama anladın herhalde. Buna göre mum altı santim eridiğinde C D çubuğunun duvardaki gölgesi ne kadar olur diyor. Gençler her zaman yaptığımız iş aslında bak. Çekiyoruz şunu, çekiyoruz. Ne yapıyoruz? Hocam paralel çek. Burası iki, burası iki birim kadarken burası ne oldu? Hocam altı oldu. Burası da iki oldu. Dolayısıyla altıya ikilik bir oran varsa paralele düzgün çekememiş olabilirim. Bir problem yok. Mantık aynı. ikinin altıya oran olması için buraya K kadar, buraya iki K kadar diyorum. Bak Thales diyorum. birin üçe oranı. E dolayısıyla buradaki orantı buraya da taşınacak. Geldim buraları sildim. A C'ye iki K birim kadar ve A üssü C'ye de ne yaptım? K birim kadar dedim. Sonra hocam buradaki eşitlik değişmeyecek. Burası iki K iken burası yine K olmaya devam edecek. Mum altı santim erimiş. E dolayısıyla burası iki birim kadarken benden diyor ki buradaki gölge ne kadar diyor. Hocam yeni bir paralelimizi atalım biz. Geldik paralelimizi attık. Burası iki iken burası iki ve burası da iki kadar geldi. Hocam geriye kalan burası iki birim. Şimdi bir tane daha Thales. ikinin tamamının oranı yani iki K'nın üç K oranı neye eşit olacak? Hocam ikinin şuradaki uzunluğuna eşit olacak. iki bölü A diyelim. Orası A olsun. Bunlar gittiği zaman ikiler sadeleşti. A'nın cevabı ne geldi? üç. Yani şurada karaladığım yer üç birim geldi. E benden de soruda tam olarak orası isteniyordu. beşimi işaretledim. sekizinci soruyu bu şekilde kapattım. Test on bire veda ediyorum. Test on ikide görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.